Ne işi var bunun burada?
Arkadaşının dükkanına gelmiş.
Ben artık onun arkadaşı değilim.
Aa, tamam da ben arkadaşıyım. Hani biz de ortağız ya, unuttun mu? Hoş geldin, gel.
Hoş bulduk. Yani Kübra'nın beni gördüğüne çok mutlu olmayacağını az çok tahmin edebilirdim ama... Ne yapayım, seni görmek istedim ben.
İyi yaptın. Ay geçer canım. İki müminin dargınlığı tülbent kuruncaya kadar demişler. Yani barışırsınız yakında.
Neyse. Evde duvarlara bak bak ruhum sıkıldı ya.
Aa, o evde insanın canı sıkılır mı ya Sibel? Olimpik aile yuvası gibi. Ben sabahları koşuya size gelecektim vallahi.
Gel gel. Tamam ev geniş, ferah da ben daraldım. Ne yapayım?
Aa, bu melankolik haller bebeğin ruh haline hiç iyi gelmiyormuş. Hissediyormuş çünkü ben öyle duydum. Öyle mi? Hı, öyle diyorlar.
Pardon. Hah. Zevcim arıyor.
Hmm.
Alo.
Sibel hazırlan, balayına çıkacağız.
Ne, ne balayı? Nereden çıktı bu şimdi durduk yere?
Bak sen şimdi toparlanmaya bak, tamam mı? Evde konuşuruz.
E, tamam, peki. Balayına çıkalım diyor.
Balayına gidecek diye ilk şaşıran gelin olarak tarihe geçeceksin. Ya düğün patladı ya herhalde sen üzülme diye seni balayına götürecek. Yani Yiğit'i eleştirmek için bir sürü sebebim var Allah şahit ama senin için çabalıyor. Bunu da görmek lazım.
Derya Yiğit mecbur diye evlendi benimle. Beni sevmiyor ki.
Seni sevmiyor, görev icabı mı yaptı bu çocuğu? Zaten bu haltı ne ara yediniz hiç anlamadım. Susuyorum neyse ama anlamadım yani. Şşş, tam sustum.
Kızım ne biçim konuşuyorsun ya olur orada?
Sustum tamam.
Aa.
Yiğit'i öldür, hakkını yeme. Aklı başına geldi demek ki.
Neyse ben gidip toparlanayım bari.
Ay hadi inşallah bu sefer gidersiniz.
<laughs> İnşallah. Görüşürüz.
Görüşürüz, haber ver.
Balayına mı çıkıyormuş çifte kumrular? Gittikleri yerden dönmeseler keşke.
Aa ama Kübra'cığım yine başa sardın. Hani geride kalmıştı, konuşmuştuk değil mi? Yeni hayat, yeni Kübra'ya ne oldu yine?
Yiğit'i kıskandığım için demiyorum herhalde. Ama yine de beni bu kadar üzmeyi göze alıp mutlu olmaları ağrıma gidiyor işte. Adalet mi şimdi bu?
Ay savcı karısı konuştu. Adaletmiş. Ya sen hiç hem aşık olup hem de kimseye haksızlık etmemiş biri gördün mü ömründe?
Ben etmedim.
Sevdiğine etmedin. Ama seni sevene haksızlık ediyorsun.
Bak ya yine nereye bağlıyor konuyu.
Kızma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.